Merhaba Astroloji Evreni sakinleri, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Keyifler iyidir umarım. Evet arkadaşlar, Ekim ayı burç yorumlarıyla devam ediyorum ben. Hemen akışa geçiyorum. İkizler ve yükselen ikizler Ekim iki bin yirmi bir burç yorumunuz. Buyurun efendim, başlıyoruz. Evet, evli ve ilişkisi olan ikizler, ani para çıkışı veya şehir dışına çıkma durumu planınız, bu gibi konular iptal etmek ya da ani bir para çıkışı biraz canınızı sıkabilir bu süreçte. Biraz zorlayabilir. Hayat bu. Her şeye açık olmalıyız, değil mi? E, ayrıca bu süreçte kazalara açıksınız. Dikkatli olun, temkinli olun. Ani hareketler sadece dışarıda değil, ev içinde kazalara açık oluyor. Bu kazalara açıksınız. Geneli kapsıyor. Dikkat edin. Evet, altı Ekim iki bin yirmi birde Plüto ileri harekete geçecek. Sizin beşinci evinizde ileri harekete geçecek. Aşk, şans, üreme, flört, hamilelik, yaratıcılık, üretkenlik gibi çocuk, bunlarla ilgili konularla karşılaştığınız her türlü engel ne varsa bunlar artık biraz daha akışa doğru ilerleyecek. Bir sonuca, bir netliğe varacak. Aşk varsa, aklınızda sürekli karıştıran bir şeyler varsa artık daha net kararlar vermeye başlayacaksınız. Ya da çocuk düşünüyorsanız bununla ilgili daha net kararlar vermeye başlayabilirsiniz. Bu süreçte, bu süreçten sonra diyebilirim. Evet, bir saniye arkadaşlar. on bir Ekim iki bin yirmi bir tarihinde de Satürn sizin altıncı evinizde ileri harekete geçecek. Günlük hayatınız, iş hayatınız, rutin işleriniz, fiziksel sağlığınız, hayata karşı geliştirdiğiniz pratik zekanız, hizmetiniz, çalışkanlığınız, ev hayvanlarınız, kılık kıyafetiniz, bunun gibi durumlar, konular gündeminizde olabilir. Ya işte gardırobunuza yeni kıyafetler alacaksınızdır. İşte yeni bir şeyler katmak istiyorsunuz hayatınıza ya da işte kendinize bir check-up yaptırmak istiyorsunuz. Hani bu Satürn e, retrosundan sonra bu gibi işlemleri daha rahat, daha akışta, daha sağlıklı ilerletebilirsiniz arkadaşlar. Bununla ilgili düşünceleriniz varsa, sürüncemede kaldıysa, bir şeyleri bir yerlere oturtamadıysanız, akışta değilse daha rahat harekete geçebilirsiniz.
Bir saniye. on sekiz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde de Jüpiter altıncı evinizde retrodan ileri harekete geçecek arkadaşlar. altıncı evinizde neler vardı? Günlük hayatınız. Bir dakika. Günlük hayatınız, rutin işleriniz, iş hayatınız, ev hayvanlarınız, fiziksel sağlığınız, bütün bu konuların hepsi sizin gündeminizde olacak ve Jüpiter birazcık abartmayı da sever. Mesela kılık, kılık kıyafet değiştirmek istiyorsunuz. Ee, abartıya kaçmayın. Ya da işte check-up yaptıracaksınız. Ay şunu da yaptırayım, bunu da yaptırayım gibi gibi şeyleri abartma ihtimaliniz de var. Dikkatli olun çünkü e, Jüpiter güç verir, kuvvet verir, sağlık verir, koruma verir. Ancak e, bulunduğu alandan ileri harekete geçerken de bazı şeyleri büyüteç görevi gördüğü için e, her şeyi abartabilirsiniz. Onun için dikkatli olun, temkinli olun. Bunlar ileri harekete geçtiğinde akışınız daha rahatlar, daha güzelleşir. Ayrıca Merkür Retro'da, Merkür'ün retrosu da on dokuz Ekim'e kadar devam edecek. yirmi dört Ekim'e kadar da gölge e, halleri devam edeceği için yine bir aktif olarak bir Merkür'den etkileşim alabilirsiniz. Buna, buna da dikkat edin. Alacağınız kararlarda, sözleşmelerde, planlarda, programlarda Merkür'ü de e, işin içine katmayı unutmayın sevgili ikizler. Evet, devam ediyoruz. İkizler ve yükselen ikizler Kasım ayı. Evet, yalnız olan ikizler bu dönemde ilk görüşte aşk veya hayatınıza dost şeklinde girip de aşka dönüşen köklü bir ilişki başlangıcına, başlangıcına e, koşabilirsiniz, varabilirsiniz diyeyim. E, bu ilişkide e, şehir dışı, ülke dışına gitme ihtimaliniz de var. Yani bu ilişkiyi hani sözlen, sözlenirsiniz, nişanlanırsınız, evlilik kararı alırsınız ama ya şehir, bulunduğunuz şehirden şehir dışına çıkma ihtimaliniz var ya da ülke dışına çıkma ihtimaliniz var. Ee, bazı arkadaşlarınızla ailenizi ön plana sürerek gereksiz duygusallıklar yapabilir. Onun için hayat sizin hayatınız, kararlarınızı kendiniz verin. Böyle gereksiz duygusal e, çarpıtmalara karşı temkinli olun diyorum. Ee, ilişkinizin sorumluluğuna varın ve hislerinize kulak verin. Hislerinize kulak verin. <laughs> Hislerinize diyemedim. Hislerinize kulak verin diyorum. Duygularınızdan emin olun. Çünkü hemen e, bu oluşan durumların peşine on dokuz Kasım iki bin yirmi bir tarihinde bu yılın en son ve en etkili ay tutulması devreye girecek arkadaşlar. Sizin de onuncu evinizde ne demiştik?
Kadersel ve kariyer konularında çok etkili olacak. Onun için bu tarz konuları e, konularda e, nasıl diyeyim kararlar verirken çok e, ince eleyip sık dokuyun. Duygularınızdan, hislerinizden emin olun. Ne istiyorsunuz? Hayata dair ne beklentiniz var? Bunlardan çok emin olun. Ondan sonra kararlarınızı verin diyorum. Bu süreçler önemli süreçler. Onun için retroları, tutulmaları sadece burç yorumu olarak anlatıyorum ki e, dikkate alın. Çünkü bunlar tetik noktalarıdır ve uzun süreçli e, dönemlerdir. Her, güneş tutulmaları, ay tutulmaları e, önemlidir. Retrolarda ciddi manada çok e, etkileşiminiz varsa haritanızda tabii ki kişiselleriniz daha önemlidir. Kişisel haritalarınız e, önemliyse o noktalarda retrolarda güneş tutulması, ay tutulması kadar etkili çalışabilir. Onun için bunları e, anlatıyorum sizlere. Bir dakika. Hı hı. Duygularınızdan emin olun dedim. Alacağınız, vereceğiniz kararlarda, kadersel ve kariyer konularda e, mutlaka kendinizden emin olun. Ayrıca bu tutulma kariyerinizde e, kazançlar konusunda da yeni konuları gündeminize getirebilir. E, bazılarınız baba mesleğine dönebilir. Babanız e, ne iş yapıyorsa ya da onun öğütleriyle yol alabilir ve e, yeni bir yol çizebilir kendine. E, bunları da söyleyeyim sevgili ikizler. Evet, ikizler, yükselen ikizler. Aralık iki bin yirmi bir. Aralık iki bin yirmi bir, bir Aralık iki bin yirmi birde Neptün retrodan ileri harekete geçecek sizin sekizinci evinizde. Doğum, ölüm, hastalık, ameliyat, bankalar, krediler, spiritüel yaşam, cinsel yaşam ee, gibi konular, başka bir şey söyleyecek miydim diye onu düşündüm, gibi konuları e, gündeminize getir, getirebilir. Ya da bu konularla ilgili engelleriniz, e, sürüncemede kalan durumlar, hmm, ya işte dede ölür miras, kim kimin arasında ne paylaşılacak bilinmez, ya bana bir şey düşüyor mu bilmiyorum falan diye durumlar oluşur ya. Bunlar netlik kazanmaya başlar. Çünkü Neptün sislidir, pusludur biraz böyle. Ee, bir şeyleri netleştirmez. Hele retrolarda daha da sislenir, puslanır. Ee, bundan dolayı ileri harekete geçeceği için bazı şeyler netlik kazanmaya başlar ve akışta harekete geçer. Ee, bunu da söyleyeyim. Şurası niye bu kadar parladı ya? Evet. Gündeminizi bu konular Gündeminizde bu konular olabilir. Evet, dört Aralık iki bin yirmi bir'de de bu yılın son güneş tutulması, yine en etkili, en zorlu güneş tutulmalarından birisi arkadaşlar. Ee, sizin dördüncü evinizde olacak bu tutulma. Bakın bu anlattığım tutulmalar, retrolar ikizleri baya baya etkileyecek bu Ekim, Kasım, Aralık sürecinde ve sonrasında da. Dördüncü evinizde olacak ebeveynler, anne, kökler, taşınmaz mallar, mülkler, yuva, vatan ve genetik mirasınızla ilgili konuları gündeminize getirir. Ta ki otuz Nisan iki bin yirmi ikiye kadar bu konular gündeminizde olur. Bu konulardaki e, aksaklıklar, tökezler, işte retroların e, ileri geri hareketinde bir gelirler. Sonra siz o konuları düzeltmeye çalışırsınız, sonra iyileşmeye çalışır gibi gibi çalışır bu alanlar. E, otuz Nisan iki bin yirmi ikiye kadar gündeminize gelecek bu konular sonrasında alt banttan çalışır arkadaşlar. Bir altı sene kadar bu konular gündeminizde yine olur. Haberiniz olsun. Yalnız olan veya ilişkisi olup bir ay sonra ayrılan ikizler, sorunun ne olduğunu bulamayan, kendinizi iyi tanıyın <laughs> diyorum sevgili ikizler. Kendini tanıyamıyor musunuz ikizler? Çünkü hmm, nedir ya, niye herkesin ilişkisi iyi gidiyor da benimki iyi gitmiyor diye soruyorsunuz sürekli kendinize, arkadaşlarınıza. Ee, kendinizi iyi analiz edin, kendinizi iyi tanıyın. Ne istediğinizi, ne sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi, bakın nefret ettiğiniz ya da en nefret ettiğinizi demiyorum. Neyi sevdiğinizi, neyi sevmediğinizi iyi bilin. Kendinizi iyi analiz edin ki karşınızdaki insanı da tanıyabilirsiniz. Kendinizi tanıdıkça karşınızdakini tanıyabilirsiniz. En büyük yanıldığınız noktada burası olduğu için e, çok fazla e, şey oluyorsunuz. Daldan dala atlıyormuşsunuz gibi oluyorsunuz. Bundan dolayı biraz kendinizi analiz edin diyorum. Evet sevgili ikizler, sizin de yorumlarınız bitmiş. Gelmişiz yılın sonuna. Evet, bunlar genel yorumlardı. Tabii ki kişisel haritalarınız ve kişisel haritalardaki tutulmalar, retrolar sizleri daha farklı etkiler mutlaka. Ama harita analizi yaptırmayıp e, ya ben şuradan dinleyivereyim diyenler için böyle küçük kısa yorumlardı. Retrolar, ay tutulmaları, güneş tutulmaları hayatımızda çok önemli tetik noktalarıdır arkadaşlar. Onun için e, yeni aylar, dolunaylar keza öyle. E, bunlar hep tetik noktalarıdır. E, bunları dikkate alın, önemseyin. E, haritalarınızda daha farklı çalışıyordur mutlaka. Onun için e, bunlar da bu kadar yorumlardı. İnşallah seneye daha güzel, daha iyi bir yıl olsun diliyorum, istiyorum ama Yalan <laughs> söyleyemeyeceğim. Çok daha zorlu bir yıl. Ekonomik anlamda zor bir kış bizi bekliyor. Ekonomik anlamda zorlanacağımız kocaman bir yılımız var. Ee, onun akabinde daha da bir sürü zorluklar var. Anlatacağız, dinleyeceksiniz, yazacağız, göreceksiniz yine. Ee, ama umut bakidir. Yine güzellikler, iyilikler, sağlık, sıhhat bizlerle, sizlerle beraber olsun diliyorum, istiyorum. Kendinize iyi bakın. Seneye görüşürüz. Hoşça kalın.